Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Kutusu kanalına hoş geldiniz. İşte bu. Yani bu Clash Royale'de ikinci videom yani şey yani bundan önceki video taç sandığı bölümüydü. Her gün bir taç sandığı bölümü çekeceğim. Daha sonra 18 saat sonra çekeceğim bir tane. Bir de böyle her gün, yani her gün de değil, bir günde iki defa da gelebilir. Kupa kasma bölümleri çekeceğim. 3 tane savaş yapacağız. O kadar uzun olmayabilir. Ama zaten önceki bölümden ordumu göstermiştim. Bir değişiklik yok. Şimdi arkadaşlar yaptığım savaşlara göre orduyu değiştirmeyi düşünüyorum. Öfkem var. Niye kullanmıyorum söyleyeyim ya da şey. Arkadaşlar buranın yerine öfke koyduğumda o kadar bir işe yaramıyor. Daha koyayım bir öfke. Koyayım. Evet, böyle bir savaş yapalım. Evet, 5 level geldi. Güzel bir şey bu. Tamam. Bu başlangıcı seviyorum. Valkyrie attığı taraftan bunu atacağım. Öbür taraftan da prens. Şu an onu çok zor duruma soktum. Prensin tarafına öfke. Balon tarafı da gördüğünüz gibi zaten. Evet, onu çok zor duruma soktum. Galiba arkadaşlar, evet, şansımı görüyorsunuz. Arkadaşımız oyunda yok. 16 can göreceksiniz şimdi. Bahat 16 can. Şimdi şuradan şunları gönderelim de çabuk bitsin. Gelmeden geri. Evet, bunlar bunu alır. Koşulsuz. Şuradan da bir balon. Evet, güzeldi. <laughs> Açıkçası. Yani gördünüz. Bir adam şey yoktu. İşte şimdi ikinci savaş yapıyoruz. Daha doğrusu öfke o kadar iyi bir iş. Aa, 4 level çıktı. Arkadaşlar videoda bir 4 level'a yenilemem. O yüzden çok ciddi oynamam lazım. Yenilebilirim ha.
İşte gördüğünüz gibi zararları. Ok alsaydım şu an orası patates. Şuradan şuradan göndereceğim. Gördüğünüz gibi cadı böyle taramalı atıyor. Prense buradan atacağım. İki vuruş atıyor. Abi prense çakışmış. Çok kötü oldu bu. Prense çakışmış. Evet, swap, böyle swapçı gelince niye okçu almıyorum diye merak ediyorum. Durun arkadaşlar, şimdi kombomu yapacağım. Evet, aldım o kuleyi. Güzel oldu. Tamam, şimdi zaten sadece kupa kastığımız için defansa atacağım ben arkadaşlar. Cadıyı şuradan. İskelete çarptı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde counterlamış olacağım. İskelet ordusunu çok yanlış attım. Bu yüzden arkadaşlar bu bombacı mülayim denilen arkadaş bombalıyor. Güzel bombalıyor. Tamam. Şuradan yavru ejderhamızı gönderelim. İşte. Dediğim gibi şu an defansa atmam lazım. 33 bilmem ne, bilmem kaç saniye. Evet, 33 saniye. İşte şövalye ve okçu kullanıyorlar. 4 level'mış arkadaşlar. Evet, defans için prens attım, süper. Doink. Doink. 5, 4, 3, 2, 1, zafer. Çok güzel. Evet. 2 zafer aldık arkadaşlar.
Evet, 993. Bakalım son maçımız nasıl olacak. Evet, güzel. 6 level geldi Pekka'nın oyun evinde. Pekka'nın oyun evinde adam yenince daha güzel oluyor böyle bir içim. Şimdi. Aynen şöyle yapıyordum. Ejderhayı buradan. İskelet ordusunu da buradan. Cadılı. Ooo, süper öldü. Ciddi söylüyorum. Şimdi evet, iksir biriktireceğim. 10 iksir yapmam lazım. Birim attığı yerden iskelet şeysini at, işte şu şeyler atacağım, minyonları. Boşta kalan yerden de prens atacağım. Evet, bu taraftan buna. Evet, öyle bir şey yapamayacağım. Çünkü çok kötü oldu şu an durum. Durum çok kötü oldu. Bu kuleyi kaybettik büyük ihtimalle. Evet. Çok kötü oldu bu. Evet, son savaş galiba kaybedeceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum ama. Belki kazanabiliriz. İşte bu balon her şeyi değiştirebilir. Şimdi arkadaşlar bu taraftan baskı yapmayı deneyecek o. Diyeceğim denemedi. Of, çok kötü. Ben de bu taraftan giderim. Evet arkadaşlar, zaten galiba o kuleyi de kaybettim. Evet, çok best şeyler atıyorum şu an. Aynen arkadaşlar, bu oyunu kaybettim. Sağlık olsun, ne diyeyim. Oho, swap herif ya. Abi çok kötü oldu bu. Evet, adam defans yaptı, kaybettim ben. Neyse, sağlık olsun, güzel kaybettim. Swapçı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Okum olsa yenmiştim bu maçı.
Tüh. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bahtsızlık. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Evet, sonra görüşürüz arkadaşlar. Lütfen abone olun ve like atın. Görüşürüz.